Allah. Ee, dur mi derlerdi. <laughs> Merhaba dayıcığım.
Merhaba, merhaba.
Nereye gidiyorsun böyle?
Selemen'e çıktım. Ordu Mesudiye birebir mahallesinden. Her hafta Selemen'e geliyorum böyle.
Böyle atı her sürer misin?
Evet. Evet, evet.
Koşturur musun?
Taksi gibi bu, Mercedes bu.
O Mercedes gibi.
Evet, evet.
Yakıtı nasıl? Zamlandı mı bunda da?
Yakıtı ayakları zamlandı. Geçen sene yetmiş beş idi, bu sene yüz yetmiş beş oldu.
Buna da mı zam geldi?
Buna da zam geldi.
O nasıl peki?
İyi.
Vazgeçmemişsiniz, yine sürüyorsunuz.
Ben, ben vazgeçemiyorum bundan. Baba mesleği.
Baba mesleği.
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekliyim.
Emekli oldunuz.
Evet, yazları köye gidiyorum. Geliyorum. Kışları İstanbul'dayım. Bakırköy Osmaniye'de oturuyorum.
Efendim teyzem. Hemen sorayım. Teyzem diyor ki arabayla değiştirir misin diyor.
Arabayla da değişmem. Bunun gittiği yerden araba gidemiyor.
Ha, gidemiyor.
Gidemiyor.
Siz nereye götürüyorsunuz ki bunları?
Ben birebir mahallesine gidiyorum. Mesudiye'nin birebir mahallesinde yaşıyorum.
Evliyiz.
Evet.
Kaç çocuk var?
Bir oğlum bir kızım var.
Oo.
Oğlumu, kızımı verdim, oğlumu da nişanladım.
İnşallah.
Allah izin verirse on birinci ay yirmi yedisinde de düğünüm var.
Peki dayı, teşekkür ettim.
Ben, ben de size teşekkür ettim.
Atınla sana başarılar diliyorum. Fazla zam gelmeden sür bakalım.
Başarılar dilerim size.
Hadi bakalım.
Hadi.